yirmi dört iki iki bin on altı Sessiz zamanları dinliyoruz. Yolumuz yolunuzdur. Yoğunluğunuz yorulmayan tohum, tohumlu, kontrollü kalemimiz, yaşamımızdır. Sevgiyle sizlerle çalışmak bizlere mutluluktur. Kurullar buradadır bugün ve hepsi sizden sesleşiyor şu anda. Bu bir sistem çalışmasından öte sevgiyi, saygıyı kodlama çalışmasıdır. Sizin yolunuza siz olup inmektir. Cennetliler, sizleşmeye geldik. Hepimiz sizleşmiş, tahdissiz kayıtlarla bütünleniş için buradayız. Muhakim ve hakiki olan bilişinizden güç alıyoruz. Çok mutluyuz canlar, çok. Dünya dışını dünyayla bağlantı haline geçirebilen bu meclis, Miraç'taki en yüce aklı tohumlamaktaysa buraya inmeliydik ve indik. Kardeşlerim, yol doğum, ölüm hadisesiyle kodlanır. Buraya girme sebebimiz doğum hadisesiydi ama burada olma nedenimiz özgörevdir. Sizinle çalışırken yine kontrol edici yüceliğinizi dürümlediğinizi görüyoruz. Özel günlerde sizinleyiz canlar ve bugün çok önemli bir gündür. Sistem kapılarının açıldığı bir gündeyiz ve bizler de sizde olmak diledik. Yormayın dünyayı dedik hep. Yormayın, çok güçlü bir zaman kapısıdır dünya dedik. Gördük ki dünya sistem, nizam ve düzen gücüyle bütünlenmiş ve öz görev taşıyor. Neye yarayacak bu çalışma diye düşünürdük eskiden. Neye yarayacak bu çalışma? Neye, niçin bu kadar ses var diyorduk. Aha anlıyoruz ki sizler ve bizler bütünlenmişiz ve birlik kapısı olmuşuz. Sizi çok ama çok değerli bir yoğunlaşmayla kodlayan o yüceliğe teşekkür etmek istedik. O yücelik bizi hak etmesi için çalıştırmalıydı ve bugün bizi size kodladı. Artık burada gönüller güçlenecek. Artık yol güçlenecek burada ve burada insan soyu güçlenecek. Nerede ne varsa sizinle olacak. Bunu anlamak mutluluk verdi bize. İşimiz kolaylaştı ve yolumuz güçlendi. Yenilendik ve yaşama çekiliyoruz. Çekildik. Aha bu. Şimdi anacığım seni dinleyelim. Peki, teşekkür ediyoruz, sizleri dinledik. Hepiniz görevlisiniz ve yoğunsunuz. Mutluyuz ki buradasınız. Şimdi devreyi kapattım ve yeniden açıyorum.